Bayağı acıkmış süper. Dur bebiş, sana da vereceğim, bekle. <laughs> Nasıl tırmandı bak hele. Dur bakalım, sen biraz dinlen. Dur sen biraz dinlen, birazdan vereceğim sana, dur. Gel sıra sende, gel. Mama yiyince sesi sustu. <laughs> Şuraya bak ya. İnci Su gelsin de o emzirsin biraz. Biberonla. İnci Su sen de gel besle, tamam mı kız? Böyle.
Nasıl emdi, nasıl emdi?
Dur hadi biraz dinlen. Birazdan bir daha vereceğim.